Kitaplığımızdan seçmeler.
Ben gönlümce yaşarım, karışmaz kimse bana, doyum olmaz böylesi bir yaşamın tadına. Ben yalnız da giderim, dolaşırım ormanda, atımla maymunum desen oturur taraçada. Küçük pek küçüktür ellerim ayaklarım, ayakkabım büyüktür yan bakma pataklarım. Şılaf şılaf ediyor ıslanan giysilerim, yıkandım yundum artık hiç kalmadı kederim. Ben gönlümce yaşarım, karışmaz kimse bana, doyum olmaz böylesi bir yaşamın tadına.
Kitap en iyi arkadaştır sözünü bir kitabı okuyup bitirdiğimizde yeniden duyar gibi oluruz. Dahası okuduğumuz kitap bize yeni bir pencere açmış, yalnızlığımızı unutturmuş ya da karşılığını bulamadığımız birçok soruya yanıt vermişse daha ne demeli? Bir arkadaşta, bir dosta aradıklarımız da bunlar değil midir? Bugün size yeni bir arkadaş tanıtmayı amaçlıyoruz. Uzun Çorap adlı çok sevilen bir kitaptan söz edeceğiz. Şimdiye dek okuduklarımızdan çok farklı olduğuna inandığımız bu kitabın ilginizi çekeceğini umuyoruz. En başta bütün özlemlerinizi çok iyi anlayan, hep aradığınız ama belki hala bulamadığınız güvenilir bir dost kazanmış olacaksınız. Bu Uzun Çorap adlı kitabın kahramanı Pippi Uzun Çorap adlı afacan bir kız.
Ben gönlümce yaşarım, karışmaz kimse bana, doyum olmaz böylesi bir yaşamın tadına.
Doğru sevgili arkadaşlar, dünyada hiç kimse yaşamı Pippi Uzun Çorap kadar sevemez. Bunu Pippi kendisi söylüyor. Onun serüvenlerini dinledikçe, okudukça belki de hak vereceksiniz Pippi Uzun Çorap'a. Kim bu Pippi Uzun Çorap? Dilerseniz bu sevimli küçük kızı daha yakından tanımak için ben bildiklerimi anlatayım size. Eksiğim, yanlışım varsa onları da Pippi'nin kendisi düzeltsin.
O küçük kentin kıyısında, bakımsız bir bahçe içinde çok eski bir ev vardı. Pippi Uzun Çorap 9 yaşındaydı ve bu eski evde yalnız başına yaşıyordu. Belki de böyle olması daha iyiydi. Tam neşelenmişken ona gidip yatmasını söyleyen, canı karamela yemek istediğinde tutup onu balık yağı içmeye zorlayan kimsesi yoktu başında. Bir zamanlar Pippi'nin de bir babası vardı. Deliler gibi severdi babasını. Bir de annesi varmış ama Pippi annesini anımsamıyor bile. Çok çok eskiden, anımsamayacağı kadar eskiden, Pippi daha beşiğinde yatan küçücük bir bebekken, hani attığı o keskin çığlıklar yüzünden kimselerin yanına yanaşamadığı günlerde ölmüştü anne. Pippi şimdi annesinin gökyüzünde oturduğuna, oradan küçücük bir delikten kendisini gözlediğine inanıyor, sık sık gökyüzüne el sallıyor, annesine sesleniyor.
Sen hiç merak etme anneciğim, ben kendi başımın çaresine bakıyorum.
Pippi babasını hiç unutamıyor. Uçsuz bucaksız denizlerde dolaşan bir kaptandı babası. Büyük bir fırtınada babasının güverteden denize düşüp kaybolduğu güne kadar Pippi hep onunla birlikte olmuş, engin denizleri dolaşmıştı. Pippi babasının bir gün çıkıp geleceğine kesinlikle inanıyordu. Onun denizde boğulmuş olacağını düşünemiyordu bile. Babası ne yapıp yapmış, yüzerek zencilerle dolu bir adaya çıkmış, oradaki insanlara kral olmuştur. Başında altından bir taçla bütün gün adada dolaşıp duruyordur. Pippi babasını böyle düşünüyordu. Bazen de mutlu bir tavırla şunları söylemekten kendini alamıyordu.
Benim annem bir melektir, babam ise zenciler kralıdır. Hiçbir çocuğun benimkiler kadar güzel anası babası olamaz. Babam bir gün kendi yaptığı bir gemiyle beni almaya gelecek. O zaman ben de zenciler prensesi olacağım. İşte o zaman görün beni, yaşamım ne kadar güzel olacak.
Pippi'nin barındığı o bakımsız bahçedeki eski evi babası yıllar önce satın almıştı. Artık denizlerde dolaşamayacak kadar yaşlandığında Pippi ile birlikte bu evde oturmayı tasarlamıştı adamcağız. Ama o fırtınalı denize düşüp boğulacağı kimin aklına gelirdi? Bu olaydan sonra Pippi bir gün çıkıp geleceğini düşünerek hemen yola çıkmış, bu ıssız köşke gelip yerleşmişti.
Güzel bir yaz akşamıydı. Babamın denizcileri olan tayfalarıyla tek tek vedalaşmıştım. Onları çok severdim, onlar da beni. Onlardan ayrılırken hoşça kalın çocuklar, beni merak etmeyin, ben kendi başımın çaresine bakarım demiş, onları yatıştırmayı istemiştim. Gemiden ayrılırken iki şeyi mutlaka yanımda taşımam gerekiyordu. Bay Nilsson'la içi altın paralarla dolu çantayı elbette. Bay Nilsson, babamın hediye ettiği bugüne dek beni bir an bile yalnız bırakmamış olan maymun dostumun adı. Gemiden ayrılırken üzüldüğümü söyleyemem. Ama bir tayfanın ardından ilginç bir çocuk diyerek ağladığını bugün olan bir olaymış gibi anımsıyorum.
Haklıydı bu denizci. Pippi gerçekten çok ilginç bir çocuktu. En ilginç yanı da olağanüstü güçlü olmasıydı. Öylesine güçlüydü ki dünyanın hiçbir yerinde onun kadar güçlü bir polis bile yoktur. Pippi dilediği an kocaman bir atı bile hiç güçlük çekmeden tuttuğu gibi havaya kaldırabilirdi.
Çok doğru. Evime ıssız köşke geldiğim gün çantamdaki altınlardan biriyle hemen kendime bir at satın aldım. Bunu oldum olası çok istiyordum.
Artık dileğim yerine gelmiş bir atım olmuştu. Atımın yeri evin taraçasıdır. Yemekten sonra canım çay çektiğinde atı kucaklayıp bahçeye çıkarıyor, çayımı taraçada yudumluyordum. Atım da izin veriyor buna.
Issız köşkün bitişiğinde, bahçe içinde bir başka ev vardı. Bu evde bir karı koca, biri oğlan biri kız iki sevimli çocuklarıyla birlikte oturuyorlardı. Oğlanın adı Tommy, kızın adı da Anika'ydı. Çok şirin, çok terbiyeli, söz dinleyen iyi çocuklardı ikisi de. Annesinin uyarılarını dinleyen Tommy tırnaklarını hiç kemirmezdi. Anika da istekleri yerine getirilmeyince huysuzluk eden çocuklardan değildi. Kirlenmemesine özen gösterdiği ütülü keten giysisi içerisinde pek cici, pek cana yakın bir kızdı. Pippi'nin ıssız köşke geldiği o güzel yaz akşamı tanışmışlardı birbirleriyle. Giderek pekişen bir dostluk kurmuş, arkadaş olmuşlardı. Açıkçası Pippi'nin en sevdiği arkadaşları Tommy ve Anika'ydı.
Pippi Uzun Çorap'ı daha yakından tanımanız ve onunla daha güçlü dostluklar kurabilmeniz için onun hakkında bir şeyler daha eklemem gerektiğine inanıyorum. Pippi'nin görünüşü gerçekten ilginçti. Örülmüş, boynuz gibi iki yana açılmış havuç kırmızısı saçlar. Küçük bir patatesi andıran, üzeri çillerle noktalanmış bir burun. O çilli burnun altında kocaman ağzın içinde çürüksüz, bembeyaz bir dizi diş. Pippi'nin giysileri de çok gariptir. O giysilerini kendisi diker hep. Üzerindeki giysi aslında mavi bezden olacaktı ama mavi bez yetmeyince bazı kırmızı bez parçaları giysinin orasına burasına eklenmiş. Kızın çöp gibi bacaklarında teki yeşil, teki kavun içi çoraplar. Ayaklarında ise asker postalı gibi kocaman kara ayakkabılar vardı. Bu ayakkabıları babası ayaklarının nasıl olsa büyüyeceğini düşünerek Güney Amerika'dan almıştı ona. Pippi bu ayakkabılarını çok seviyor. Başka ayakkabı giymiyordu.
Pippi Uzun Çorap, İsveçli ünlü bir yazarın dünya çocuk yazınına kazandırdığı bir dizi kitabın çok sevimli kahramanıdır. İsveç'in en ünlü çocuk kitapları yazarı Astrid Lindgren yurdumuzda pek tanınmayan bir yazardır. Oysa yazdığı kitaplar yıllardır dünyanın dört bucağında milyonlarca çocuğun elinden düşmüyor. Dünyanın birçok ülkesinde yazarın kitapları satış rekorları kırmaktadır. Pippi Uzun Çorap bu ünlü yazarın yarattığı sevimli, ilginç bir tip. Uzun Çorap'ın serüvenleri cilt cilt kitapları dolduruyor. Ancak bu kadar kitap içinden ancak bir ikisi dilimize çevrilebilmiş ne yazık ki.
Olsun. Bu sevimli, iyi yürekli, güçlü, korkusuz kahraman Pippi Uzun Çorap'la arkadaşlık edip akla gelmedik serüvenler yaşamak istiyorsanız Uzun Çorap dizisinden bir kitabı en kısa zamanda edinip okumaya başlamanızı salık veriyoruz. Dilerseniz Pippi Uzun Çorap'ın serüvenlerinden birini okuyalım.
Çevredeki bütün evlerin ışıkları bir bir söndü. Issız köşkte hala ışık vardı. Nedeni Pippi'nin dans öğrenmeye çalışmasıydı. Kararını vermişti. Bu dansı öğrenmeden yatağa girmeyecekti. Neden sonra ıssız köşkün penceresi de kapandı. Hırsızlar Bay Nilsson'un derin uykuya dalabilmesi için bir süre daha beklediler. Sonra yavaş yavaş kapıya gittiler. Maymuncuklarıyla kapıyı açmaya hazırlanırlarken hırsızlardan adı Blum olanı kapının açık olduğunu gördü. "İnsanların çok mu akıllı olduğunu sanıyorsun sen?" diye arkadaşına fısıldadı. "Kapı açık yahu." "Aman ne iyi" diye karşılık verdi arkadaşı. Simsiyah saçlı, iri yarı bir adamdı bu. Arkadaşları ona Dunder Karlsson derlerdi. Dunder Karlsson el fenerini yaktı. Sessizce mutfağa süzüldüler. Pippi ile Bay Nilsson bitişikteki odada yatıyorlardı. Odada çıt yoktu. El feneriyle odayı şöyle bir gözden geçirmek istiyorlardı. Fenerin ışığı Pippi'nin yatağında durduğunda kızın yastığının üzerinde bir çift ayaktan başka bir şey görmeyince çok şaşırdılar. Pippi alışkanlığından ötürü ayakları yastıkta, başı da ayak ucunda yorganın altında uyurdu. "Bu o kız çocuğu olmalı, derin uykuda" diye fısıldadı Dunder Karlsson. "Ama Bay Nilsson nerede?" diye sordu Blum. Bay Nilsson mu diyen Pippi'nin yorgan altından gelen boğuk sesini duyunca irkildiler. Bay Nilsson oradaki yeşil beşikte yatıyor. Bunu duyan hırsızlar çok korktular.
Korkuyla Bay Nilsson'a dönen hırsızlar Bay Nilsson'u görünce "Bay Nilsson maymunmuş, <laughs> ha ha ha" diyerek gülmeye başladılar. Ne sanmıştın ya diyen Pippi'nin boğuk sakin sesi duyuldu gene. Çayır biçme makinesi olacak değildi ya. Anam baban evde değiller mi senin? Hayır, onlar buradan çok uzaktalar diye yanıtladı Pippi. İki hırsız bunu duyunca sevinçten ne yapacaklarını şaşırdılar. Acayip sesler çıkardılar. Yavrucuğum beni dinle dedi Dunder Karlsson. Biraz buraya gelsene, seninle konuşmak istiyoruz. Gelemem, biraz uyuyacağım dedi Pippi. Ne o, bilmece mi soracaksınız yoksa? Dilerseniz önce ben başlayayım. Yürüyüp yürüyüp de kapıya bile gidemeyen şey nedir?
Blum birden ileri fırladı. Pippi'nin üzerindeki yorganı çektiği gibi yana fırlattı. Sonrası size kalıyor. Alıp kitabı elinize zevkle okuyun. Bütün dünya çocuklarının dostu olan Pippi Uzun Çorab'ı tanıtmaya çalıştık sizlere.
Ünlü yazar Astrid Lindgren'in Uzun Çorap, Uzun Çorap Korsan, Uzun Çorap Güney Adalarında adlı kitaplardan birini okursanız, Pippi'nin ilginç serüvenlerine tanık olursunuz. Kitaplığımızdan seçmeler.